Seneler evvel bana zehirli bir kaftanın geldiği doğru. Bugün bütün dünya yerle yeksan oldu sanki. Yine de sineye çektim. İsyan etmek aklımdan dahi geçmedi. İçimde büyüyen öfkeyle birlikte o kaftanı toprağın altına gömdüm. İşte o gün ben kendime bir söz verdim. Her ne pahasına olursa olsun kendi oğluma bunu yaşatmayacağıma dair söz verdim. Yüce Rabbimin huzurunda yemin ederim oğul. Ben sana kıymam. Zinhar kıymam.
Eğer buraya gelmeseydim, sizin gibi o kaftanı gömseydim, hakikati asla öğrenemezdim. Ve bu keder içimi, ruhumu kemirir, yok ederdi. Bugün size ve kendime bir söz veriyorum hünkârım. Bir daha asla size bunu yaşatmayacağım. Ve Yüce Rabbimin huzurunda yemin ediyorum ki ben size isyan etmem hünkârım. Zinhar etmem.
İnsan ruhu da tıpkı cennet ve cehennem gibi kat kat. Her bir katta bahçeler, azap çukurları, çiçekler ve ateşler vardır. Cehennemine indikçe kendi kötülüklerinle yüzleşirsin. Mazinin karanlığı bitmez, bir gölge gibi takip eder seni. Söylediğin yalanlar, kırdığın kalpler, kıskançlıklar, haksızlıklar, hainlikler, kötü niyetler dikilir karşına.
Bir zamanlar kalpten ettiğin ve sonra bozduğun yeminler, ölümsüz hayaletler gibi karşında durur. İşte o vakit anlarsın. İnsan ben bunu yapmam dedi mi bir kere, şeytan işini gücünü bırakır ve onu yaptırana kadar uğraşır.